Evet sevgili izleyicilerim, yerel seçimler yaklaştı. Bakıyorsunuz belediye başkanları öyle vaatlerde bulunuyor ki, yani hükümet misin sen? Yani işte efendim emekliye bir emekli maaşı da ben vereceğim. Efendim öğrenciye ikinci bursu ben vereceğim. Efendim işte köylüye, çiftçiye efendim mazotu, gübreyi, efendim tohumu ben vereceğim gibi böyle söylemler. Yani biz Adana'da bunu göremedik. Yani şimdi başkan billboardlara işte şu kadar bin ton efendim hayvan yemi dağıttık dedi. Biz o yemin peşine düştük. Kime verdiğini bulamadık. Nereye verdiğini de bulamadık. Efendim soramadık da. Efendim ilçe belediyelerine telefon açtığımızda onlar da hiçbiri bundan haberi olmadığından bahsetti. Eğer siz Ankara'da, İstanbul'da veya başka memleketlerde de böyle yapıyorsanız vay sizin halinize. Şimdi bakıyorsunuz işte seçimler yaklaştı. İşte bizim Adana belediyeleri işte kreş açıyor efendim. 5 yılda 3 tane alt geçit yapmış. Alt geçit yapmak çözüm değil. Çünkü alt geçit yaptığın yerde ben trafikte 3 defa kırmızı ışık bekliyorum. Yani bu çözüm değil ki. Sen oraya bir yonca koyabiliyorsan işte bu çözüm olabilir. Koskoca bulvar yapmışsın. Bulvarın ortasında bir binayı sökememişsen veya orayı istimlak edememişsen veya o bina sahibiyle anlaşamamışsan sen hiçbir şey yapmamışsın. Kreş açmakla, efendim aşevi açmakla veya efendim toplantı yapacağım, orada yemek dağıtacağım demekle efendim bu belediyecilik olmaz, bu seçim çalışması da olmaz. Evet, belediye başkanların vaatleri böyle uçuk kaçık devam ediyor arkadaşlar. Artık seçimden sonra göreceğiz sandıkta kim inanmış, kim inanmamış veya inanıyor gibi yapmış. Onlar da 31 Mart'ta belli olacak.